Beni bulmak için oralara kadar gitmişsiniz. Ama gördüğünüz gibi sizden bir adım öndeyim. Ne yaparsanız yapın beni yakalayamazsınız. Mesut nerede? Mesut'u göreyim.
Nevres şansını zorlama. Pes et bitsin bu iş.
Boşuna yalvarma komiser. Oraları çoktan geçtik. Size teslim olacağıma savaşa savaşa ölürüm daha iyi.
Madem çok istiyorsun ölmeyi gel sıkayım kafana.
Dur Mesut ya.
Şş, Nevrez bak. Kimsenin ölmesine gerek yok. Daha fazla kan dökülsün istemiyorum. Adamlarınla birlikte teslim ol. Söz veriyorum kılınıza zarar vermeyeceğiz.
Ama eğer teslim olmazsanız, hele hele çatışmaya kalkarsanız, emin ol canınız çok yanar. Çok pişman olursun, anladın mı?
Ben değil. Siz pişman olacaksınız. Daha benim gücümü görmediniz. Ama çok yakında. Hatta dakikalar içinde göreceksiniz.
Dakikalar mı?
Neyin peşindesin lan? Söyle delikanlı gibi.
Acı bir tecrübe olacak ama siz de İstanbul'da kim olduğumu öğreneceksiniz. Kanla öğreteceğim size. Şimdi izleyin.
Burası neresi?
otuz dört sekiz yüz yirmi beş kodlu meydan.
E odam kim?
Sırt çantasına bak.
Bomba mı taşıyor?
Olabilir.
Servis nerede kaldı ya?
Birazdan gelir herhalde. Servis nerede kaldı ya? Şükran sen burada dur.
Ne oldu?
Ben bir şey bakıp geleceğim.
Nereye?
Bekle canım bekle.
Arda. Arda.
Anons geçin, durduralım şunları. Hadi hadi hadi. otuz dört sekiz yüz yirmi beş kodlu meydanı boşaltsınlar. İnsanlar ölecek. Hadi acil durum.
kırk beş kırktan tüm birimlere acil durum. otuz dört Meydanı boşaltıyoruz.
Galiba geç kaldık.
Allah kahretsin.
Yapma be, yapma yapma yapma. Dur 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 dur. Bomba var.
Patlattılar. Resmen patlattılar.
Ya o kadar kalabalık bir sürü insan var abi orada.
Ve biz sadece izledik. Allah kahretsin.
İyi misiniz? Herkes iyi mi?
Abi. Abi kıyamet kopmuş burada.
Geldi, açın yolu. Açın.
Şimdi geldik.
Yolu açın.
Tam rakam veremiyorum. Ekiplere yardım etmemiz lazım. Sonra konuşuruz.
Açılın biraz. Hadi Açılın, ambulans girecek.
Hadi arkadaşlar çabuk.
İlgilenin siz.
Ezgi! Ezgi! Resmi ekipler kordona alsın meydanı, tamam mı?
Tamam, tamam.
Sokak giriş çıkışlarını tutun arkadaşlar. Hadi sağlıkçılara yardım ediyoruz.
Bana kamera lazım kardeşim. Kalabalığız zaten. Sen bırak burayı, hemen git. Bütün kamera kayıtlarını istiyorum. Dükkan, banka, büfe neresi olursa, tamam mı? Hadi, hadi. Eksiksiz hepsini hadi.
Arkadaşlar tam yolda. Başka bomba olabilir. Sivilleri uzaklaştırın. Dedektörle ekipler de geliyor. Güvenliği sağlamamız lazım burada. Dağılmayın hadi arkadaşlar.
İstanbul en kara günlerinden birini yaşıyor sayın seyirciler.
Arkadaşlar buraya acil.
Egemenlik Meydanı'nda yaya ve araç trafiğinin en yoğun olduğu noktalardan birinde ilk bilgilere göre saat on bir on beş civarında gerçekleşen bombalı saldırının dakikalar sonrasında olay yerindeyiz. Görebildiğimiz ve size de aktarabildiğimiz kadarıyla yaralı sayısı epey çok. Can kaybı olup olmadığı ile ilgili henüz yetkililerden bir bilgi alamadık ancak patlamanın şiddeti nedeniyle kırılan camları, hasar gören araç ve dükkanları sizler de görüyorsunuz. Ayrıca henüz bu eylemi üstlenen de çıkmadığını belirtmemiz lazım. Herkes gibi bizim de kulağımız valilik ya da emniyet tarafından yapılacak ilk açıklamada. Bir kriz masası oluşturulduğunu biliyoruz. Dakika dakika takibimizi sürdüreceğiz.
Oh mein Gott.
Ee,